Merhaba. Bugünkü videomda nemlendiricilerle devam ediyorum. Nemlendiricinizi deri tipinize göre seçmeniz gerekir. Sağlıklı bir cilt bakımı elde etmek için nemlendiricinin bileşimi, cilt tipi, yaşınız önemlidir. Ancak nemlendirici gereksinimleri aynı giysiniz gibi yaşam boyu farklılıklar gösterebilir. Bunların içinde bütünsel sağlığınız, beslenme düzeniniz, mevsimler, iklim farklılıkları, olumsuz çevresel şartlara göre değişiklikler gösterebilir ve cildiniz farklı bakım ürünlerine ihtiyaç gösterebilir. Kuru ciltler seramit gibi örtücü özelliği fazla olan yağlı kremlere, normal ciltler hyaluronik asit gibi nem çekici özellikle su bazlı ürünlere, yağlı ve akneli ciltler tamamen yağsız, oil free veya yağ oranı çok düşük hafif nemlendiricilere, bazen ise yağ oranını dengeleyen oil control dediğimiz kremlere ihtiyacı vardır. Karma ciltler ise su çekici losyon türü ürünler kullanabilir. Hassas ciltler nemlendiricinin içindeki koku maddesine veya koruyucuya bağlı duyarlanma gelişebilir. Hipoalerjenik ürünler seçmelidirler. Hassas ciltler içerikteki aktif madde sayısını mümkün olduğu kadar az tutmalıdırlar. Peki nemlendiricileri nasıl kullanalım? Temizlenmiş cilde hafif masaj hareketleriyle uygulamalıyız. Masaj nemlendiricinin hem emilimini hem etkinliğini arttırır. Cildimizin kan dolaşımını iyileştirerek hücre yenilenmesini, kolajen sentezini uyarır. Önemli bir ayrıntı, kuru ciltlerde nem buharlaşmadan en geç 3 dakika içinde tonik kullanıyorsak hemen tonikten sonra nemlendiricimizi sürmeliyiz. Karma ve yağlı ciltlerde kuruduktan sonra uygulanmalıdır. Yüzünü yıkayan herkes ilk 10 dakikada kuruluk ve gerginlik hissedebilir. Yağlı ciltler buna aldanmamalı, gereksiz derecede fazla nemlendirici kullanmamalıdır. Özellikle bekleyip 15-20 dakika sonra kullanmalıdır. Soğuk, kuru, rüzgarlı havalarda nemlendiricinizi dışarı çıkmadan 20-30 dakika önce uygulayın. Yağlı kremleri tercih edin. Su bazlı kremler seçerseniz soğuk havada cildinizde kuruma meydana gelir ve ıslak deride bu daha da artar. Yüze uyguladığınız nemlendiricileri göz çevrenize de uygulayabilirsiniz. Ancak hassas ciltler daha dikkatli olmalıdır.
Diğer ürünlerle birlikte kullanıyorsanız anti-aging, peptit, vitamin gibi ürünlerle arada en az 15-20, belki bir yarım saat zaman bırakılmalıdır. Peki uygulama sıklığı ne olmalıdır? En az günde 2 kez uygulayacak şekilde akşam şart, cilt tipinize göre sıklığı ayarlayabilirsiniz. Kuru ciltte ihtiyaca göre uygulanan nemlendiricinin tipine göre değiştirebilirsiniz. Etkileri ilk birkaç dakikada en fazladır. Su ciltten çekildikçe etki eskiye döner. Bu nedenle çantada taşınabilecek küçük boy nemlendirici taşıyabilirsiniz. Ne kadar miktarda nemlendirici kullanmalıyız? Kullandığınız ürünün miktarı, ürünün kıvamına, cildinizi o gün nasıl hissettiğinize, hep konuşmamın başından beri bahsettiğim parametreler, o günkü sosyal yaşantınıza, hava durumuna, yediklerinize, içtiklerinize, hatta uykunuza, belki makyajınıza bağlı bile değişir. Aynen kıyafetiniz gibi, hatta ürünün çeşidine bağlı da değişebilir. Bazen daha ince, bazen daha yoğun, bazen su bazlı, bazen yağ bazlı, bazen maske gibi, bazen lokal olarak uygulayabilirsiniz. Öncelikle cildinizin kuru ve yağlı olmasına göre nemli ya da kuru cilde uygulayın ve ciltten emilmesine izin verin. Üst üste sürmeyin. Uygun ürün ve tedavi için, ayrıntı için dermatoloğunuzdan yardım alın. Sevgiyle, sevdiklerinizle.